Vergi anlamında belki yeni zamlar söz konusu olabilir zaten. Hem de vergiler konusunda belki yeni düzenlemelerin beklenebileceği işaret ediliyor. Hatta kulislerde konuşulan hani Fatih Karahan başkanlığı sonrasında ilk kez kameraların karşısına geçtiğinde özellikle bundan sonraki dönem için işte enerjiden bahsetmişti. Kredi kartlarındaki yapılacak uygulamalardan bahsetmişti. Enerji konusunda işte zam habercisi mi bu dedikleri diye çok tartışılmıştı. Kulislerde konuşulan o ki bu sözler epey bir rahatsızlık vermiş Beştepe'de. Erdoğan'ın tepkisi olmuş. Niye böyle açıklamalar yapıyor gibilerinden. Yani buna ilişkin bir yalanlama da gelmediği için hani kulislerde konuşulan da bu. Çünkü daha yerel seçim sonucu olmadan, bitmeden hem de böyle kritik, Adalet ve Kalkınma Partisi için de kritik bir süreç. Tam da böyle bir süreçte yeni zamların olabileceğine dair bir emare, bir açıklama yapıyor olmak riskli bir şey iktidar açısından baktığınızda. Merkez Bankası Başkanı böyle bir şey yapınca da haliyle tepki çektiğine dair söylentiler vardı. Hadi devam edelim. Ha, şuna da bir bakalım ama arkadaşlarım beni uyardılar. Mevzu şu. Kaç kez bakın en son biz neyi hatırlıyoruz? Faiz sebep enflasyon sonuçtur dediğini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve aylar boyunca o faizin düşürüldüğünü, sonuç olarak gelinen noktada 24 Şubat 2023 tarihine geldiğimizde o faizin, politika faizinin 8,5, %8,5 olduğunu hatırlayalım bir. Onun ardından da işte nasıl bir süreç oldu? Sonra zaten 8,5'ta kaldı biliyorsunuz. İşte seçim oldu. Seçimden sonra da denildi ki Türkiye'nin rasyonel politikalara geçişten başka çaresi kalmamıştır. Bunu diyen de Mehmet Şimşek'ti biliyorsunuz, Nurettin Nebati'den görevi devralınca. Sonra ne yapıldı? Yani aylardır insanlar bunu söylerken, uzmanlar dile getirirken faizi artırmaktan başka çare yok. Hatta bunu yapalım, sonrasında başka önlemler de almak zorunda kalmadan önce faiz ayarlaması yapılsın denilmişti. O tren kaçtı. Şimdi bir tarafı yamalıyorlar, başka yerden bir şey patlıyor biliyorsunuz. Böyle bir süreç yaşıyoruz. Ama gelinen noktada mandacı ekonomistlerin, iktidarın, Erdoğan'ın deyimiyle söylüyorum, onların da dediği oluyor. Yani faiz artırılıyor. 23 Haziran'a bakıyorsunuz 15'e yükseltildi. Seçimin hemen ardından işte Mehmet Şimşek'in gelişiyle vesaire. 21 Temmuz tarihinde 17,5'a yükseltildi. 25 Ağustos'ta %25 yapıldı. 22 Eylül 2023 tarihinde 30 olmasına karar verilmişti piyasa faizinin. Ve 27 Ekim tarihinde 35'i gördük. 24 Kasım'da 40'ı gördük. 22 Aralık'ta 42,5'a yükseltildi politika faizi. Yine Merkez Bankası PPK toplantısı sonucunda ve 26 Ocak tarihinde de 45'e yükseltilmişti. Bu kez de geldik 21 Şubat tarihinde de 22 Şubat tarihinde de 45'te sabit tutuldu. Zaten dediğimiz gibi yeni Merkez Bankası Başkanı bunu dile getirmişti bir süre bu sürecin devam edeceğini, pas kesileceğinin, pas denileceğinin bir nevi bize aslında önden emaresini de iletmiş oldu. 8 aylık bir artış. Önce 8,5'a